Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son arkadaşlar Devlet ve Western topraklarında yenmiştik arkadaşlar. Hatırlıyorsanız Spartanlarla okçular birleşmişti. Bugün arkadaşlar No Man's Land'e dalmıştık işte devlerin olduğu yere. Bir de beğenirseniz tabii like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi devam ediyoruz serimize. Arkadaşlar bu bölümden sonra final olacak. Serimizi bitireceğiz. Pusu. Yerliler ordumuza saldırdı. Takviye güçler gün doğumunda gelecek. O zamana dek dayan diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sesimin gelmesi için biraz bağırabilirim. Yani yanlış anlamayın. Şimdi pusu olacak arkadaşlar. Şöyle iki tane kılıçla basalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yalnız kaydedici bug'a girdi. Tamam arkadaşlar. Tamam, kaydedici düzeldi arkadaşlar. Arkadaşlar klasik yani hikaye modunu bitince de diğer oyun modlarına geçeceğiz. Evet, bir dev daha geliyor arkadaşlar ve adamlar geliyor yanından. Evet arkadaşlar, Spartalı'mıza bayağı vuruyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunları da aldıktan sonra büyük ihtimal bölüm biter. Evet arkadaşlar, bu bölüm bayağı bir kısa sürdü arkadaşlar. Tamam. Şimdi neye upgrade edek arkadaşlar? Bir bunu upgrade edek, bir de Mega Kill'ın upgrade edek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni oyun modu geldiği gibi seriyi ben bitireceğim. Yeni oyun modu geldiğinde arkadaşlar onun videosunu da çekeceğim ama yeni oyun modu daha gelmedi. Isis buz tepeleri oluyor arkadaşlar. Düşmanlarınızın elit liderlerinin kampını buldunuz. Elit heykelini yıkın. Tamam. Emret komutanım. Şimdi hemen 3 tane kılıç yollayalım ki arkadaşlar. Bu adam belki direkt dalabilir. Yok, dalmadı, tamam. Arkadaşlar bu sayede Spartalı askerini de full upgrade kalmış halinde gördünüz. Zaten biz Spartalı'nın arkadaşlar mızrağını fulllediydik. Evet, dalıyorlar. İlk adamlara basmışım.
Man the fort.
Arkadaşlar gerekirse elit büyüsünü basarım yani. Ucuz kurtulduk arkadaşlar. Heykele bayağı bir zarar verdi. Az kalsın GG oluyorduk yani.
Arkadaşlar işte bu elit dediği de yani bütün askerleri full akro arkadaşlar. Sınav çekiyor baksanıza. <clears throat> Çünkü aslında arkadaşlar yani düşmanınızın şeyine base'ini sürekli kontrol etmek lazım. Çünkü kontrol etmediğinizde bir anda baskı yapıyorlar yani şu ekranda bir anda beliriyorlar. Evet arkadaşlar, madenci telaşı büyüsüne bastım. Neden bastım aslında gerek yoktu ama canım istedi yani daha hızlandırmak için işi. Bir de bu büyüyü basınca daha çok altın topluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 320 tane altın geliyor. Aslında dev bassak mı ya? Hadi bir tane dev basalım. Arkadaşlar bizim Spartalılarda yani neredeyse full olacaklar yani. Evet arkadaşlar, devimiz geldi. Büyücü basalım mı? Belki basabiliriz çünkü şeyde biliyorsanız zaten biliyorsunuzdur. Mesela biz heykele daldığımızda arkadaşlar bir anda baskı veriyor yani. Ne diyordu? Bir tane destek çağırdı diyor işte. Takviye işte. Takviye destek çağırıyor ve bir anda bir sürü adam geliyor. Arkadaşlar 3 sıra okçuyu gene yaptık. Arkadaşlar en az bir 40 adamım olduğunda dalacağım ya. Çünkü bayağı askere ihtiyacımız var. Hadi bir tane de büyücü basıyorum ya.
Bundan önceki arkadaşlar pusu bölümü, pusu şeyi bayağı hızlı geçti. Bu oyun biraz uzun geçecek galiba. Ama olsun, zaten uzun videolar da iyi oluyor. Arkadaşlar şokçuluğum geldiğinde de dalalım o zaman ya. Arkadaşlar gerekirse yani şu mızrak büyüsünü kullanırım arkadaşlar. Gerekirse de yani en kötü ihtimal ki inşallah ona düşmeyiz. Elit birliği şeyini kullanırım. Mavi en son sıradakini.
Attack.
Şu büyü şeyini açık tutayım da. Vallahi arkadaşlar bastım. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Devimiz acımasız vuruyor. Arkadaşlar korktum, başıma geldi. Ya arkadaşlar dalalım. Devi öldürdük, hadi hadi devi öldürelim ya. Tamam hadi arkadaşlar yıkıldı. Evet arkadaşlar yıktık. Tamam. Çok güzel bir şekilde yıktık. Düşmanlarınız Dark Mountains'ta son bir direniş için kaynaklarını ve ordularını bir araya topladı. Dikkatli olun, ne geleceğini bilemezsiniz. Arkadaşlar son bölüme gönderme. Evet arkadaşlar son bölüme gönderme yapmışlar. Ne yapalım? Dev basalım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.